Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz efendim. Hazır baklava yufkasıyla çok lezzetli ve pratik bir börek yapacağız bugün. Birkaç denemeden sonra en mükemmelini sizlerle paylaşmak istedim. Hemen başlıyorum. Bu arada ben patatesli ve kıymalı bir harç kullandım. Peynirli de yapabilirsiniz, ıspanaklı da yapabilirsiniz. İstediğiniz içi koyun. Patatesleri zamandan tasarruf haşladım. Şimdi kıymayı ve soğanı kavurup birleştireceğim. Başlıyoruz. Evet, hep dediğim gibi kıymalı harçlarda soğan çok ölmesin diye önce kıymayı kavuruyorum ben. Ee, sizin için tarttım, üç yüz otuz gram kıymam var. iki tane de iri soğanı ince ince doğradım. Kıyma biraz kavrulunca soğanı ekliyorum. Biraz da öyle kavuruyorum. İçine bir çay kaşığı kırmızı biber, iki çay kaşığı tuz, yine bir çay kaşığı karışık baharat ve bir çay kaşığı karabiber koydum. Ee, daha önce mantı yapmıştım. Kızım geldi, çok sever. Ee, oradan kalan iki yemek kaşığı kadar da salçalı sosum vardı. Onu da ilave ettim. Siz bir yemek kaşığı salça da kullanabilirsiniz. Evet, daha önce demiştim. dört tane haşlanmış patatesim var. Onları güzelce eziyorum. Hazırladığım kıymalı, soğanlı, baharatlı harcı da içine koyuyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve daha lezzetli olacağını düşündüğüm için de biraz tereyağı koydum arkadaşlar. Bu tereyağı işini daha sonra aklıma geldi. Siz baştan da koyabilirsiniz tabi. Onu da gösterdim size.
Hatta içine biraz kaşar da rendeleyip koyabilirsiniz arkadaşlar. Ya da e, böreği sarmadan önce harcın üzerine de koyabilirsiniz. E, benim de aklımdaydı ama bunu bahçedeki evimde yapıyorum. Orada çekiyorum. Tüm malzemeleri de oraya taşımam gerekti ama onu unutmuşum. Bu seferlik böyle oldu. Aklınızda olsun, siz koyabilirsiniz. Harcım hazır. Şimdi sosumun yapımına başlıyorum. Sosum içinde arkadaşlar bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvıyağ kullandım. iki yumurtanın beyazını içine, sarısını dışına kullandım. Daha sonra bu böreği yaptığımda sadece süt ve yumurtayla yapmıştım. Fakat biliyorsunuz baklava yufkası çok narin, peçete gibi hemen eriyor. Ee, çok verim alamadım. Ee, süt koymadım. Daha tereyağlı böyle yumurtalı bir sos hazırladım. O şekilde yaptım. O da bu kadar lezzetli olmadı ama en güzeli böyle oldu. Yalnız şunu da hatırlatmak istiyorum size. Bu hazırladığınız miktarda yufkaların hepsine yetmeyecek arkadaşlar. Bir kısmı kalıyor. Ben onları daha sonra evde de kullandım. Ee, siz eğer hepsini kullanmak istiyorsanız, yufkaların hepsini börek yapmak istiyorsanız iç e, sosunu biraz daha arttırmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Yufkalarımın her iki katına bir sosu sürdüm. Altı katta bir de iç koydum arkadaşlar. Tabii önce yine sosu sürdüm. Kenarına, uzun kenarına harcımı koydum. Rulo yaptım. Ben e, önce ortadan ikiye, sonra onları tekrar ikiye böldüm. Yani bir rulodan dört tane böreğim oldu. Dediğim gibi arkadaşlar size bu çekimi bahçe evimden yapıyorum. Misafirlerimi orada ağırlamak istedim. E, havalar da çok sıcak. Oranın da bahçe manzarası, serinliği çok güzel. Ve e, geldiler, yediler, bayıldılar. <laughs> Tarifini istediler. Dedim ki hemen açıyorum arkadaşlar. Editi bitince oradan seyredebilirsiniz. Ve mutlaka yorum yapacağız. Harika olmuş dediler. E, ufak bir bilgi. <laughs> Bir gün size bahçemde de çekim yapacağıma dair söz vermiştim. Daha önce yaptım. Yarım saatlik falan uzun bir çekimde hatta. Fakat eşimin e, rehberliğinde yapmak istiyorum. Çünkü tüm bahçe işleri ondan sorumlu. Size çok daha detaylı bilgi verebilirim bu şekilde.
Evet, yufkalarımın birazı kaldı. Onları kaldırdım, poşetine koydum. Eve dönünce onları da kızım için yapacağım. Kalan birkaç kaşık sosun içine iki yumurta sarısını koyuyorum. Güzelce çırpıp tüm böreklerimin üzerine sürüyorum. Üzerine de susam ve çörekotu serpiyorum. Ee, ısıtılmış fırında e, biraz zaman aldı. Sanırım otuz otuz beş dakika kadar pişirdim arkadaşlar. Böreklerim fırından çıktı. Çok güzel olmuşlar. Pişerken de zaten nefis kokuyordu. Misafirlerim bayıldı. Tarifini istediler. Pek yakında kanalımda takip edin dedim. Üstelik piştikten iki saat sonra geldiler ve hala çıtırdı. Size çıtırlığını da göstermek istiyorum. Sesini duyabilirsiniz sanırım. Bölemedim, çok sıcaktı. Hep diyorum, sizlere hep denediğim tarifleri paylaşıyorum. İstediğim sonucu bazen alamadığım oluyor ama onları rafa kaldırıyorum. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir tarif. Pratik ve lezzetli. Zaten bizim mutfakta aradığımızda bu değil mi arkadaşlar? Deneyenlere afiyet olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.